Mike Tyson'dan taze haberler.
Like at.
Tarihin en sansasyonel boksörü. Mike, 2013 yılında Amerikalı Brandon Rios'a karşı hakem kararıyla kazanılan efsanevi bir dövüşü hatırladı. "Gördüğüm hiçbir dövüşçü onun kadar havalı görünmedi. Manny Pacquiao'nun Brandon Rios'a karşı dövüşünden daha sansasyonel görünen bir dövüşçü adı verin. Manny Pacquiao yetenekli bir boksör. O çok sayıda darbe atmayı bilirdi. O parlak bir dövüşçü" dedi Tyler. Mike hala 20 yaşında ağır sıklette dünyanın en genç şampiyonu rekorunu elinde tutuyor ve ringe çıkmış en korkutucu ağır sıkletlerden biri olarak kabul ediliyor. Efsanevi dövüşler Evander Holyfield, Lennox Lewis, Frank Bruno ve Buster Douglas gibi dövüşlerle 400 milyon dolar kazandı. New York Times'a göre bir sırada veya başka bir sırada.
Göster.
Tyson maç başına 30 milyon dolardan fazla kazanıyordu. Bugünün piyasasında bunun ne kadar edeceğini bir düşünün. Söylenene göre Demir Mike'ın serveti 2024 yılında 10 milyon dolar olacak. Arkadaşlar, SpinBetter ortaklarımızdan aldığımız bonusları ve bedava bahisleri unutmayın. Link sabitlenmiş yorumda. Telegram kanalımıza hoş geldiniz. Orası harika. Abone olun. Hoşça kalın.